Diyorlar ki geleceği göremez.
Şimdi metafizik diyor ki göremez.
Biz sanki bilmiyoruz.
Padişahların burada kılıç kuşanmasının sebebi vardı.
Trilyon tane videomuzda söyledik yani.
Mehdi Aleyhisselam'ın savaşacağı, bir takım işler yapacağı yerlerde bulunmuş diyor.
Geleceği göremezler arkadaşlar zaten ama
Belki Hz. Mehdi Aleyhisselam da buralara gelecek.
mesela biz burada plan yapıyoruz. Diyoruz ki hocamla sözleştik. Bu planı yaptık.
Eyüp Sultan'ın buraya geldiğini ve buralarda bu mezarın altında yaşayan şu an bazı cinniler varmış, onu bilen.
Şimdi onu gidip varlık birine söyledi. Bu geleceği görmek değil ki. O an planlanmış bir şey. 6 ay, 6 gün, 6 saat. Öyle bir şey var. 666 ritüeli.
İkindiden akşama geçenki vakitte aya baksınlar diyorlar.
Sevgili dostlar merhabalar. Ben tarihçi yazar Koray Kamacı. Yine çok önemli bir video analizde karşınızdayız. Yanımızda çok değerli kıymetli hocamız İsmail Ernur Yılmaz var.
Estağfurullah.
Bulunduğumuz yerde çok çok önemli, manevi anlamda büyük bir güç enerjisinin olduğu bir yerdeyiz. Hazreti Eyüp değil mi? Eyyûb el-Ensarî Hazretlerinin olduğu yerdeyiz.
Radıyallahu
Eyüp Sultan'dayız sevgili dostlar. Önce kabrine gittik, duamızı ettik. Sizler için de inşallah hocam dualarını etti ve şimdi de çok güzel Eyüp Sultan Hazretlerinin çok yakınında nezih bir mekanda bu videoyu sizlere çekiyoruz.
anh.
Özellikle Eyüp Sultan Hazretleri ile alakalı hem metafizik anlamda önemli bilgiler hocamız verecek hem de diğer hususlarda birkaç konuya gireceğiz. Bu da önemli. Öncelikle hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız hocam? İyisiniz görüşmeyeli.
Elhamdülillah. Daha iyiyiz elhamdülillah.
Yani biraz son videomuzda yorgundunuz, bitkindiniz. Tabii o enerji haliyle insanlar çok merak etti.
Evet.
Allah razı olsun merak edenlerden. Ama çok şükür iyisiniz yani.
Cümlemizden elhamdülillah. Hani bizi öyle görmenizi istemezdik ama konu acildi. Bana ne neyime gerek diyemedik.
Evet.
Bilgileri paylaştık.
Evet, Allah razı olsun. Evet hocam, dilerseniz hemen başlayalım.
Evet.
Eyüp Sultan Hazretleri'nde buradayız.
Evet.
Eyüp Sultan Hazretleri konusunda ne söyleyebiliriz hocam?
Şimdi Eyüp Sultan el-Ensar radıyallahu anh Hazretleri Peygamber Efendimiz'e ev sahipliği yapmış bir zat. Bunu izleyicimiz de biliyorlar zaten. Peygamberimiz Mekke'den Medine'ye hicret ettikleri zaman onun evinde hanesi misafir kalmışlardı.
Evet.
Oraya nasip oldu. Biliyorsunuz devesi Kusva yer belirlemişti. Mescidi oraya inşa ettiler. Hemen yakında da mübarek ev vardı. Orada misafirlediler. Ama ne hikmetse Ebu Eyyub radıyallahu anh Hazretleri Resulullah Efendimiz'i ondan sonra hiç bırakmadı. Onunla beraber bütün gazvelere, savaşlara katıldı ve en yakında oldu. Bir nevi canlı kalkan oldu, fedaisi oldu. Hatta savaş meydanlarında gece dinlenirken onun çadırında nöbetledi. Yani ömrünü onu korumaya adadı.
Evet.
Ve Allah tarafından belki böyle bir vazife kendisine tevdi olundu. Hep en yakındaydı. Hatta vahiy katipliğini de yapmıştı. Kendisi aynı zamanda çok derin dini bilgiye de sahipti. Yani gerek Peygamber Efendimiz'in ölümünden sonra da dini konularda kendisine sorulan suallere, bilgilere fetva da verirdi. Ve tabii bitmedi. Resulullah Efendimiz'in dünyası değişmesinden sonra da gerek Ebu Bekir radıyallahu anh halifeliğinde, gerek Ömer radıyallahu anh halifeliğinde, gerek Osman radıyallahu anh halifeliğinde hep gazvelere, cihatlara katıldı. Ta 90'lı yaşlara geldiğimesine rağmen o vazifesi onu ta buralara getirdi. Hatta düşmesin diye Deveye bağlamışlar. Hani gelmesin diye çok yalvarmışlar. Olmaz demiş. Allah'ın ayeti var. Ben gelmek zorundayım. Siz de beni götürmek zorundasınız demiş. Onları mecbur kılmış.
Evet.
Ve o şekilde deveye düşmesin diye bağlayaraktan buralara kadar getirmişler.
Emeviler döneminde İstanbul kuşatması değil mi? Evet.
Yok, Emeviler değil.
Emeviler değil mi? Ha.
İkinci İstanbul kuşatmasında.
İstanbul, ha anladım, tamam.
İkinci İstanbul kuşatmasında buraya geliyor ve dünyasını değiştiriyor ve şehit sayılıyor. Yani sonuçta Gazve meydanında şehit olduğu için. Yıllar sonra kabri İstanbul fethinden sonra Akşemseddin Hazretleri tarafından keşif yoluyla tespit ediliyor.
Evet. Evet.
Ve bugünkü yeri hazırlanıyor Fatih Sultan Mehmet Han'ın emriyle. Ama öylesine değerli bir zat ki öylesine feyiz etrafına devam ediyor gelmeye. Ve bu yüzden de Osmanlı padişahları kılıçlarını burada kuşanırlarmış.
Hatta bulunduğumuz yerde Hünkar Yolu diye geçiyor.
Evet.
Hünkar Yolu diye geçiyor.
Hatta şu an bile hutbeye Eyüp Sultan Camii'nde imam hutbeye kılıçla çıkar. Şimdi tabii ki bunlar tarihçilerin, sizlerin bildiği ve daha derin bilgisi olan izleyicimiz de vardır, uzmanlarımız da vardır. Bunlar bizim kısaca aktarabileceklerimiz. Şimdi peki metafizik ne diyor? Hani biz onlardan aldığımız bilgiyi aktarabiliyoruz biliyorsunuz.
Asıl merak edilen de o zaten. Politalk izleyicileri metafizik anlamda bilinmeyeni öğrenmek istiyor hocam.
Evet. Aynen. Şimdi metafizik diyor ki Eyüp Sultan Hazretleri'nin gittiği yerlere, rotaları izleyin. Hani gittiği savaşları, işte Mekke'nin fethinde bulunmuş, Bedir'de bulunmuş, Uhud'da bulunmuş, Hendek Savaşı'nda. Sonrasında hep kuzeye doğru ilerlemelerde, işte Suriye'nin fethi, Şam'ın fethi, bazı akınlar, dikkat ederseniz en son İstanbul'da geliyor. Dikkat edin diyorlar, metafizik diyor bunu. Arkadaşlar Mehdi Aleyhisselam'ın savaşacağı, bir takım işler yapacağı yerlerde bulunmuş diyor. Yani belki orada onun için ettiği dualar var diyorlar. Çünkü bakın her makine neyle çalışır? Enerjiyle çalışır değil mi?
Enerjiyle çalışıyor. Evet.
İnsanlar da hem biyoenerjiyle çalışır hem manevi enerjide kullanırlar. Manevi enerji şeyleri vardır. Yansıtan ayna gibi insanlar vardır.
Evet. Bu arada bir kafile geçiyor değil mi? Şu an tam tabii yayının ortasından herhalde bir kafile geçiyor.
Uzak doğulu kardeşlerimiz.
Endonezya gibi görünüyor ama Malezya'da.
Aleykümselam.
Aleykümselam, aleykümselam. Evet, devam edelim hocam böyle. Bu da bir canlı yayın enstantaneleri yani oluyor. Evet.
İşte metafizik diyor ki Eyüp Sultan Hazretleri Peygamber Efendimizin yanında bırakmadı hiçbir zaman sağlığında.
Belki. Heh.
Ondan aldığı feyzi de hem başka insanlara yansıttı hem başka mekanlara, beldelere yansıttı. Osmanlı devlet büyüklerimiz, ecdadımız bu manevi yakıtı kullandı diyorlar. Dediğimiz gibi padişahların burada kılıç kuşanmasının sebebi vardı.
Değil mi hocam? Bir sebebi hikmeti var yani.
Tabii ki. Hı hı.
Evet.
Belki Hz. Mehdi Aleyhisselam da buralara gelecek.
Aa, bak çok önemli bir yere bağladınız hocam.
Belki onun ruhaniyetten alacağı bazı bilgiler var. Hatta varmış. Yani metafizik bunu bize söylüyor. Hatta hafiyelerimiz burada çalışma yaparlarken hani çekim öncesinde şeyleri bulmuşlar. Yer altında yaşayan onu gören var mı? Hani diye bulmuşlar.
Yani hastaydı diyorlar ama etrafında öyle büyük melekler vardı diyorlar.
Allah Allah.
Yani ki melekler, metafizik varlıklar veya cinler meleklerden çekinirler.
Evet.
Yani melekler onlara güçlü varlıklardır. Onu söyledikleri zaman, o anı hatırladıkları zaman korkmuşlar, ürkmüşler. Bir de bunlar çok Müslüman varlıklar da değilmiş. O yüzden fazla da şey yapmak istememişler. Ama Eyüp Sultan'ın buraya geldiğini ve buralarda bu mezarın altında yaşayan şu an bazı cinniler varmış, onu bilen. Onu da söylediler. Bize getirdikleri bilgilerde Mehdi Aleyhisselam'ın nasıl ki Ashab-ı Kehf'ten de destek alacak maneviyatlarından, Eyüp Sultan Hazretleri'nin de maneviyatından destek alacağı söyleniyor. Ve normalde kainat kurulurken bile Cenab-ı Allah Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın nuruna çok büyük değer vermiş.
Evet.
O nuru Adem Aleyhisselam'dan itibaren değişik kimselere aktarmış, aktarmış, aktarmış ve bugün eğer dünya dönüyorsa halen daha o nurun bereketiyle dönüyor. Ve bunu batılı güçler de biliyorlar. Ve hatta şu an deccaliyetin ve kapitalizmin kurduğu sistemde bunu tamamen yok. Yani evet, ellerine birçok imkan geçmiş. Hani Allah'ın imtihan sırrı gereği bu insanlara hakimiyet verilmiş. Maddi olarak ellerinde bu nuru belki söndürecek imkan vardı. Maddi olarak diyorum. Hatta Allah izin verir vermez ayrı. Ama bu nurun kapanması, bu ışığın kapanması onları da etkileyen bir şey. Yani dünyanın dönmesi için Muhammedi nura ihtiyaç var. Yani şöyle bir şey geliştirmişler. Bu insanlar gene ibadetlerini yapsınlar. Gene İslamiyet'in veya Muhammed'in yolunda çalışsınlar.
Evet.
Ama bu oluşturdukları kinetik enerji bize yarasın. Buna göre siz kapitalist sistemi kurmuşlar. Ve ne hikmettir Allahu Teala da şu anda dünya üzerindeki en değerli ticari emtihane enerji olarak petrol değil mi?
Petrol, evet.
Ve ne hikmetse Allahu Teala bunu yine Müslümanların ayağının altında halk eylemiş.
Evet.
Ki zarar da olabilir, faydası da olabilir ama netice itibariyle şu anda dünya ekonomisinde, dünya siyasetinde dünyadaki güç unsurlarının en önemlilerinden bir tanesi.
Bu.
Evet ve biliyorsunuz savaşlar yapılıyor uğruna. Özellikle hani siz Amerika Birleşik Devletleri diyorsunuz ya, onların en hassas karnıdır.
<laughs> Evet.
Bakın dünya üzerinde bir de eğer petrol için bir yere adam çıkarmışlarsa oradan bir gram bile vermemek için dünyayı bile yakarlarmış. Yani petrole evet özellikle gördük.
Ki örneklerini görüyoruz. Yani geçmiş dönemde gördük. Yani Irak'ta birçok yerde gördük.
Şu an Suriye'de görüyoruz.
Evet. Yani o da işin ayrı tarafı diye düşünüyorsunuz.
Evet. Petrolden taviz vermiyorlar.
Evet.
Deccal de veremiyor. Yani o da ona muhtaç. Her neyse o biraz daha farklı bir konu.
Farklı, evet.
Şimdi
Hocam o farklı dediniz ama şuraya bir geleyim geçmeden. Çünkü mutlaka izleyicilerim de bunu merak edip soracak. O kadar güzel bir yere temas ettiniz ki bakın tüm samimiyetimle söylüyorum.
estağfurullah.
Burada kılıç kuşanma töreninin tesadüf olmadığını, burada farklı manevi enerjilerin olduğunu, belki de o enerji vasıtasıyla bunun yapıldığını falan söylediniz.
Hı hı.
Çok önemli. Hazreti Mehdi Aleyhisselam da aynı şeyi yapabilir dediniz. Ki Hazreti Davut'un kılıcı orada.
Evet. Topkapı Sarayı'nda yakında burada.
Topkapı Sarayı'nda. O da bu. Yani Hazreti Mehdi Aleyhisselam da burada kılıç kuşanabilir.
Bilir. Ya bunu metafizik varlıklar söylüyor.
Bunu söylediniz.
Yani onlar da dediğiniz gibi hani gaybi Allah'ın yazmadığı olayları bilemezler.
Bu önemli. Ben bunu çok önemsiyorum videoda. Evet.
Ama
Ona da bir açıklık getirelim. Diyorlar ki Geleceği göremez. Biz sanki bilmiyoruz.
Göremez. Hı.
Trilyon tane videomuzda söyledik. Yani <laughs> geleceği göremezler arkadaşlar zaten. Ama mesela biz burada plan yapıyoruz. Diyoruz ki hocamla sözleştik.
Evet.
Hocam bugün salı, işte salı günü bir çekim yapalım. Birkaç gün öncesinden sözleştik.
Hı hı.
Bu planı yaptık. Şimdi onu gidip varlık birine söyledi. Biz de salı günü geldik, burada çekim yapıyoruz. Bu geleceği görmek değil ki. O an planlanmış bir şey. Ha, orada kaderde bir değişiklik olursa ondan sonra da diyorlar ki bak cinler yalancı. Cinler yalancı değil işte, orada söylüyor ama o anda kaderde ani bir değişiklik oluyor. Gitmiyoruz, hocam hastalanıyor, benim işim çıkıyor vesaire.
Hı hı.
Ama genelde adam plan yapıyor. Diyor ki ben diyor burada bir kötülük yapacağım diyor.
Evet.
Mesela Türkiye üzerine bir şey yapacağım, deprem yapacağım diyor. Planlıyorlar, planlar yapılıyor.
Evet.
Kapalı kapılar ardında. Cinler giriyor, öğreniyor.
Hı hı.
Eğer güçlüyse ki hocamın ben güveniyorum o istihbaratçı varlıklara.
Hı hı.
O varlıklar gelip haber getirebiliyor. Bak böyle böyle yapacak. Plan bu.
Hı hı.
O çok önemli. Plan değişimi vesaire onlar farklı.
Aziz Allah Celle Şanı.
Evet, ezan da okunuyor. Hep söylediğimiz husus hocam. Yani bunlar önemli. Yani böyle gayipten bilgi geliyor falan, böyle bir şey yok.
Değil.
Söylediğimiz gibi yani bu planlı bir şey olduğu zaman oradaki plandan haber getiriyorlar ve bu planı aktarıyorlar.
Evet.
Bu iş böyle.
Ha, bir de yani her planı herkese getiremezler.
Evet.
Yani çünkü onların da koruyucu şeyleri var. Yani bu metafizik istihbarata karşı koyma. İstihbarata karşı koyma.
İKK bizdeki faaliyetlerdeki gibi en önemli.
Evet, onun metafizik boyutu da onlarda var. Ama tabii ki edip eğlen Allah, Cenab-ı Allah bir pencere açarsa, bir nasip ederse, yol bulursa gelir getirir.
Evet.
Bize o gün nasip oldu. Sizden de Taha kardeşim Allah razı olsun. Bir şekilde teknolojinin verdiği imkanlarla işimizi yaptık.
Evet.
Şimdi mesela dedik ki Mehdi Aleyhisselam da kılıç kuşanması.
Mehdi'nin kılıç kuşanması. Evet. Manevi bir enerji.
Bakınız 2 gün önce kim kılıç kuşandı İngiltere'de, Londra'da?
Prens Charles kral oldu.
Evet, kral oldu. Kral Charles oldu.
Evet.
Aslında hatta onlar da ritüel yaptılar ama onlar şeytani tarafında yaptılar.
Evet.
Hatta biliyorsunuz kraliyet ailesinin sembol hayvanı kargalardır. Ve kargalar karanlığı temsil ederler.
Evet.
Yani mezarlıklarda, şeylerde olurlar.
Biraz şöyle durun hocam. Evet.
Yani tabii onlar da kendi itikatlarının, kendi çabalarının işini yapıyorlar.
Kudüs'ten yağ getirdi. Kendini yağlattı.
Evet.
Aynı şekilde söyleneni söyleyeyim.
Evet.
Yani 6 yıl Kraliçe Elizabeth'in ölmesinden yok kaç? 6 ay pardon. 6 ay, 6 gün, 6 saat öyle bir şey var.
Gün.
666 ritüeli. Diğer taraftan o taç giydirilme merasimindeki hususlar.
Evet.
Yani onlar da aslında şeytani enerjiyle beslendiği için bunları yapıyor diye düşünüyorum ben. Yani Mehdi Aleyhisselam da burada inşallah manevi enerjiden beslenecek.
Şöyle ki
Padişahların kılıç kuşandığı gibi.
Rahmani olandan İnşallah Kraliçe Elizabeth'in bir sarayında 1000 küsur saat varmış. Hani bildiğimiz saat var ya, tik tak tik tak giden. Ve o saatlerin dünya ülkelerinde de bir kardeşleri varmış. Hatta şunu da söyledi metafizik var, şu an söylüyorlar. Dolmabahçe Sarayı'nda bir saat varmış. Belki bir gün gideriz orayı da nasip olursa.
Gideriz gideriz hocam.
Dolmabahçe Sarayı'ndaki saat de mesela oradaki bir saate bağlıymış. Ama şu an diyorlar ki şimdi saatler kavramı vardı. O belki ayrı bir videonun konusu olabilir. O saatler hani manevi saatler vardı. İyi saatler, kötü saatler gibi.
Evet.
O saatler Elizabeth'e itaat ediyorlardı. Ancak diyorlar ki şu anda aynı oranda Kral Charles'a itaat etmiyorlar. Belki de bu da evet bu da şu an içinde bulunduğumuz zamanın hani belki Mehdi Aleyhisselam'ın hizmetinin başlayacağı zaman olması sebebiyle Allahu Teala belki bir müdahale ediyor.
Allah Allah, bu da çok önemli.
Hani Çanakkale Savaşı'nda bir meşhur bir şey vardı. İngiliz komutanın saati geri kalıyor. O yüzden de top atışını erken kesiyorlar.
Ve bir tabur askeri bizim makine tüfekçilerimizin önüne sürüyorlar.
Evet.
Hani saatler bu kadar önemli. Ama izleyicilerimizin ve ümmetimizin şüphesi olmasın. Evet, 200 yıllık, 300 yıllık bir hicran dönemi Allah'ın izniyle kapanıyor. Ama bu kapanış nasıl ki her doğum sancılı olur, biraz sancılı olacak.
İnşallah. Evet.
Ama gelecek günlerden inşallah gerek yurdumuzda, gerek İslam aleminde, gerek dünya üzerinde ümit var olalım inşallah.
İnşallah.
Metafizik bize bu müjdeyi veriyor.
İnşallah. Bu da müjdeli bir video oldu, onu da söyleyelim.
Amin inşallah.
Hocam peki çok soru geldiği için bunu da söyleyeyim kapatmadan. Kaf Dağı'nı çok soruyorlar hocam. Kaf Dağı neresi? Hocama sorar mısınız? Kaf Dağı hep anlatılır ya efsanelerde de Kaf Dağı, Anka kuşu falan. Bu Kaf Dağı nedir hocam? Nerede? Var mı? Nasıl bir şey? Metafizik mi? Soyut mu? Somut mu?
Kaf Dağı diye bir kavram var. Evet.
Evet.
Dünyamızı dıştan çevreleyen böyle bir şey gibi düşünün. Yeşil ama koyu yeşil böyle. Yani zümrüt yeşili ama zümrüt gibi değil.
Evet.
Böyle haki yeşil gibi bir yeşil.
Ha, askeri yeşil gibi.
Ha, aynı onun gibi biraz böyle karanlığa benziyor.
Askeri yeşil gibi. Evet.
Ha, arkasını çok bilemiyorum. Öyle parlak yeşil de olabilir. Ama bizim ulaştığımız kısımda asla olarak şey var.
Evet.
Böyle düz de değil, böyle düz duvar gibi değil. Bir tepe gibi böyle dünyayı çevreliyor. Ne? Ha, bak diyor ki izleyicilerimiz, bak bunu not edin. İzleyicilerimiz diyor, yani izleyenler görmek istiyorlarsa diyorlar, ikindiden akşama geçenki vakitte aya baksınlar diyorlar.
Aa.
Ayın önünde gördükleri bir gölge olacak diyor. O gölge işte Kaf Dağı'nın yansımasıdır diyorlar. He, arkasında ne var? Aşağısında ne var? Yukarısında ne var? Tabii ki dünya semasından çıkıştaki, yani insanlığı ilk karşılayan kapıdır orası. Yani birinci kat sema değil ha. Yanlış anlaşılmasın. He, arkasında metafizik varlıkların yaşadığı, hatta sadece metafizik varlıklar değil. Bunu söylüyor metafizik istihbarat. Aynı hayvanlar da var diyorlar. Yani bizim burada gördüğümüz hayvanların aynısı orada da var diyorlar.
Allah Allah.
Tabii tabii. İnsan var mı diyorlar. Şimdi bu konu belki yeri değil. Onu başka bir videoda Allah ömür verirse, nasip müyesser olursak konuşalım.
Hep Kaf Dağı'nın ardı diyorlar ya hocam.
Evet.
Kaf Dağı'nın ardı demek ki ardında bir şey var herhalde.
Zamanında gidip oradan ilaç da getirmişler. Mesela doğru, bir hükümdar kötü bir hastalığa yakalanmış. O zaman eski doktorlar hem fenler sahipler, fenli ilimler hem manevi ilimler sahiptiler. Şey için derler mesela, Bukrat Hekim için veya Hipokrat derler. Gidip önemli bir hasta için Kaf Dağı'ndan ilaç getirdiği söylenir, anlatır.
Lokman Hekim'in de var mı acaba böyle bir şey? Lokman Hekim.
Varmış.
Onda da var değil mi hocam?
Çünkü Lokman Hekim orada da bilgi almış ama tabii ki biliyorsunuz ondan bilgiler günümüze gelmedi.
Gelmiyor.
İmtihan sınavı ters olduğu için Cebrail Aleyhisselam onları kanadıyla attı.
Evet. Evet. Hocam vallahi çok güzel. Kaf Dağı'nı biraz daha ayrıntılı işlemek isterdim ama ayrı bir videoda işleyelim dediniz.
İnşallah.
Öyle yapalım. Bu sözümüz olsun izleyenlere.
İnşallah.
Bazı arkadaşlar da dünya düz mü yuvarlak mı onu sürekli soruyorlar. Düz dünya teorisinden bahsediyorlar. Bu teoride çok ilginç bir teori. Belki başka bir videoda değiniriz. Az çok ben bununla ilgili zamanda bir program yapmıştım. Çok ilginç bilgiler var hocam. Mesela dünyanın hani düz dünya teorisiyle alakalı. Hatta bu güneş takvimi, işte güneş vesaire, evren, çok farklı şeyler de var. Çok ayrıntısına girmeyeceğim ama belki bir videoda uygun görürseniz değiniriz yani.
Biz sadece ne yapabiliriz? Hani benim teknik bilgim yeterli değil. Ne yapabiliriz? Sorabiliriz.
Ha, başka bir videoyu saklayalım onu ama.
Hatta oldu. Peki.
Bu videoda sormayalım. Düz dünya teorisinde başka, çünkü çok soru, aşırı soru geliyor.
Peki.
Yani kesinlikle bakın bak biz her şeye saygılıyız.
Asla ve asla ne sorularla dalga geçiyoruz, ne aşağılıyoruz, ne de bir şey yapıyoruz. Olması gereken o. Herkesin fikrine kıymet veriyoruz. Ve aynı kıymeti sizlerden de bekliyoruz. Eleştirin ama hakaret ettiğinizde biz de o zaman maalesef gereğini yapmak zorundayız. Avukatlarımız bu anlamda da çalışıyor. Çünkü biz burası hakaret etme yeri değil. Evet, Türkiye'de basın özgür ama yani özgürlük birine hakaret etmek değil. Onun altını çizelim. Ama eleştirin. Fikirlerinizi söyleyin. Ayrım yapmadan. Bu düz dünya, aa bu ne ya düz dünya, ne dünya düz mü ya falan böyle gidip de saçmalık mı maçmalık mı demeden onu bile alıp bak konuda işleyeceğiz. Kaf Dağı, diğer konular, birçok şey. Yani Zulkarneyn Aleyhisselam inşallah bir gün onu da işleyeceğiz. Yuşa Tepe Hazreti Hızır Aleyhisselam'ı bahsedeceğiz. Ölü balığın dirildiği birçok güzel konulara temas edeceğiz. İnşallah bizi takipte kalın. Politalk izleyicileri bu konuda çok ayrıcalıklı. Allah razı olsun. İsmail Hocam başka hiç kimseye çıkmıyor.
Estağfurullah.
Sadece bize teveccüh gösteriyor. İnşallah faydalı olabiliyorsak ne mutlu bize. Bulunduğumuz yerde gerçekten manevi anlamda çok huzurlu bir yer. Kamera arkasında Özkan Akkoyun'a ve bizleri de burada yalnız bırakmayan sevgili Ali Asım Ağaoğlu.
Allah razı olsun.
Aynı zamanda Berat TV'de benim moderatörüm. Kendisi çok deneyimli bir moderatör.
Maşallah.
Kendisine de buradan çok teşekkür ediyoruz. O da bizi yalnız bırakmadı. Sevgili dostlar, başka bir videoda görüşmek üzere. Hocam son sözlerinizi alalım, kapatalım.
Hepinizin iyiliğini istiyoruz. Hem dünya hem ahirette. İçinden geçmekte olduğumuz bu tehlikeli, dehşetli günlerde Rabbim cümlemizi, cümlemizin evladı iyalini, ülkemizi, vatanımızı, dinimizi, ümmetimizi koruyup kayırsın inşallah.
İnşallah.
Afiyete kalın.
Amin. İnşallah. Hoşça kalın sevgili dostlar.